Şimdi limonata ile başlayalım diyorum. Ne diyorsunuz? Limonata ile başlayalım.
Oğlum abone olun şu kanala amına koyayım.
Umurumda değil diye bir tavır takındın ama hoş gelmedi sanırım. Umurumda değil, o yüzden her yayın 2 saat ağlayıp duruyorsun da.
Unuttum. Çaycı. Unuttum çaycı.
Siz ne yapıyorsunuz lan?
Ben daha okuldayım am.
Ses verelim.
Tamam, tutuyorum şu an, pastayı bırakabilirsin.
Ya abi.
Suratımıza suratımıza nah çekiyor adam ya.
Kontrol edelim abi.
Edelim abi.
Kabloları kontrol et. Kapat. Ayna.
Maskülen ve odunsu.
Evet, Ayna. Hadi.
Allah aşkına.
Dur bekle, bekle 60 FPS olmasın diyorlar, dur. VSync'i kapatayım.
Abi 60 FPS uyarı veriyor ama 60 FPS arttırınca.
Ne diyor? Dikkat bu ya CPU ya. <laughs> Ya.
Senin bilgisayar.
<laughs>
Peki her defasında pişman olmana rağmen yaptığın bir şey var mı?
İnsanları affetmek. Her defasında pişman oluyorum ve her defasında affediyorum. Ağlıyor muyum lan ben burada?
Öyle bir anlatıyor ki. Kimin nazarı değdi ya? Dakika bir amına koyayım. Dakika birden de vurmazsın kafana amına. Bu kulaklık ne kadar acıttı lan kafama. Logitech. I love you guys dedik, siz ne yaptınız bana suikast şeyi gibi.
Sert sert.
Vallahi nazar değdi. Fener'i ben tutayım mı?
Fener'i tutun bana. Ananı. Fener tutun, ben döveceğim. Siktir git lan. Ah! Fener tutun, ben döveceğim.
Güleceğinize söz verirseniz anlatırım. Güleceğinize söz verin. Ahmet Bey'in üç kızı. <laughs> Baba baba. Benim adım neden Gül? Kızım. Sen doğarken alnına bir gül yaprağı düştü. O yüzden adını Gül koyduk. Sonra sıra ikinci kızı Lale'ye gelmiş. Lale babasına demiş ki baba baba benim adım neden Lale? Çünkü sen doğarken alnına bir lale düştü.
Okuyacağım kesenize bereket.
O yüzden adını Lale koyduk. Sonra sıra üçüncü kızı Tuğla'ya gelmiş. Kızı babasına dönüp demiş ki
Neden?
Mert'e bak.
Gerizekalı.
Ama burada bir karışıklık oluyor arkadaşlar Reymucum. Tamam, hemen yol açıyorum. Geri git.
Okey.
Merhaba, saygılar. Öldüreyim mi? Burada böcek abi var da birazcık sıkıntı.
Amına kodumun çocuğu, en arkada duruyorum. Vur lan şuna. Vur lan.
Selam selam, hoş geldiniz.
Oynuyorsa gel lan.
Bakayım.
Ha ne oldu yarrı? Ola!
Yaparım çayını.
İşim abim be. Bak sen var ya kral adamsın. Sen büyük adamsın.
Dur lan masaj yapacağız Allah Allah. Tamam mı? Sik onu, sik onu. <laughs> Ya siktir git salak. Sapıtmayın lan.
Koy 哥，加油！
嗯，加油。
Bu ne lan?
Bak şurada köprü var, hatırlıyor musunuz bu köprüyü?
Ha, aynen.
Ha köprü, yıkılan köprü.
Demeseydin onu keşke. Hadi bakalım. Bu arada ilk giren de yıkılmaz bu.
Bol geldi.
Bol bu sana.
Karı gibi oldu ya.
Karı gibi mi? Anlamadım.
Yok bir şey abi. Kızlar hani giyer ya böyle bosbol, ondan sonra şey yapar.
Karı gibi.
Karı derken. <laughs> Bir de nasıl gülüyor bak bak gülüşe bak.
Neden?
Tamam. İyi. Lan.
Düştün mü? Ne diyorsun lan?
Burada çok pis bug'a girmiştim ya. Bir şey söyleyeyim mi? Böyle bir şey yok. Hayır hayır, böyle bir şey yok.
Oha!
Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yoktu gerçekten ama. Hayır hayır, böyle bir şey yok.
Lagır lagır konuşuyor.
Lagır ya.
Fiş falan da çekiyor.
Tabii.
Bunda tuşlar neydi ya?
Resliyor.
W ileri götürüyor abi.
Siktir lan.
Ben de o gün bu arada manyak gibi lag varmış biliyor musunuz? Çünkü arkadan oyun indiriyormuşum. Okuyacağım aboneleri.
He. He he he. He he he. Bak bu tam böyle korku sapık gülüşü. He he he. Aa değil bak. He he he. Amına kodumun çakalı seni.
Okuyacağım şimdi arkadaşlar hemen. Fark edildi ki.
Şey, Erguvan suikastçı paketi var.
Ya
Erguvan suikastçı paketi. Ne anladın sen?
Kalbim durdu.
Yok oluyorduk. Hep beraber yok oluyorduk. Chat'i bile alırlardı bak.
Ben çok geç düştüm ya.
Neden?
Sana güveniyorum.
Tamam hadi 1, 2, 3.
Senin için abi.
Bak şimdi bak.
Göklerde kartal gibiydim.
Çalışan al. Gel bakalım. Gel bakalım gel. Gel sana ne eziyetler ne eziyetler. Gel bakalım gel. Yok. Aa, vuramıyor mu?
Yok.
<laughs> Ulan çok üzülmüştüm be.
Çalışana vurulmaz.
Ama ben bana...
Ya bende delay var galiba çaycı ya.
Ama ittirebilirsin.
Chat bayağı geriden geliyor.
Evladım alt tarafı fotoğraf çekileceğiz biraz gülsene diyorlar. Hatırlamaya çalışıyorum. Daha önce hiç gülmüş müydüm?
Şu anda doğum günüm. Ama lütfen konuyu çok uzatmayalım. Doğmuş olmaktan memnun değilim.
Ya kurban olurum.
Söyleselerdi böyle bir dünya olduğunu. Teşekkür ederim. Nice senelere hep beraber arkadaşlar.
Neden?
Burada içeride çünkü hazır olun.
Vururken dikkat edin, birbirinize vurmayın ha.
Key var. Burada geliyor. Dövmeye hazır olun. Mına kodumunun. Ben yaşıyorum ama elim kana bulandı.
Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor abi?
Biliyor daha kendi yaptığını.
Ya. Pipi gibi. Oo. Bal dök yala diyorsun. Coşturur. Bazen yayında unuttuğum...
Gökhan'cığım hoş geldin.
Yayında olduğumu unutup iğrenç espriler yapıyorum ya. Harbiden iğrenç bir insanım. Küfür için özür diliyorum. Lütfen beni affedin.
Hiç hoş geldin.
Küfürbazlığımı aşmaya çalışıyorum. Normalde böyle değilim. Gerçek hayatımda bu kadar küfür kullanmıyorum. Yarrağımı şöyle bir gırtlağıma kadar böyle şak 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 şak. Nedense bilgisayar başına geçtiğim zaman yayın yaparken bu ağzı kontrol edemiyorum. Sürekli küfür ediyorum. Siz de küfür etmeyin arkadaşlar. İyi bir şey değil.
Elif'ciğim hoş geldin.
Çok seveceğim. Her GTA çıktığında ben böyle oluyorum oğlum. GTA 5 çıktığında da
Oha, arabaya vurunca arabanın rengi değişti, gördünüz mü? Araba beyazdı, arabaya vurunca. Gördünüz mü?
Gördüm.
Şimdi direkt şurada bir motorla başladı. Bunu alıp direkt dışarıda bırakalım.
Burada bir şey var, motor.
Tamam.
Hadi gidelim.
Gemiye mi bırakacağız bunu?
Direkt.
<laughs>
Geliyor, geliyor.
Mert koş! Mert koş! Açtım kapıyı Mert!
Ablam!
Abla! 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 Koş yalvarırım. Koş, kaçtın mı? Kaçtın mı?
Film sahnesi gibiydi lan. Film sahnesi gibiydi.
Bir seriye başlıyoruz.
Ay.
Heyecan dorukta. Yıllardır bunu bekliyordum. Dizinin aynı senaryosuyla manyak bir oyun çıkacak dediler.
Ne o? Ha.
İşte tam doğru yerdesiniz.
Ya bu çok iyi değil miydi ama ya? Eyvallah Elif'ciğim, teşekkür ederim. Direkt Saç'cığım hoş geldin.
Neden?
Ne yaptı ya?
Merkez.
Sikerim böyle bug'ı ya.
Ortağım buldu. Geri dönüyorum. Olabilir, olabilir.
Gördünüz mü bug'ı? Saçma sapan, dünyanın en saçma bug'ı oldu amına koyayım. Karakter atladı kaldı la.
Abi bu oyun bozuk harbiden bazı şeyleri ya.
Atlama platformunda saçma bir bug var ya. Arkadaşlar renk renk saç bantlarımız. <laughs> Ben burada kendime beyazı yakıştırıyorum. Sabah okula mı gidiyorsun? Tak babacım. Koşuya mı çıkıyorsun? Tak. Kulaklar korunuyor. Mis gibi bak. Hani üstten saçları maçları çıkarırsın. Takılırsın kafana.
Cinsiyet yok. Biz öyle insanlarız.
Ha.
Bizde cinsiyet yok.
Kadın erkek.
Kadın erkek fark etmez.
Hiç fark etmez.
İsteyen istediğini alabilir. Karı gibi oldu ya.
Karı gibi mi? Anlamadım. <laughs> Bir de nasıl gülüyor bak bak.
Misafirliğe gitmen gerekir. Bir şey olur bundan giy kardeş.
Ayağı kokanlar için özür ettik.
<laughs> Havalı bir çıksan okulda. Tehlikeli gözükmek istiyorsan.
Bad boysan ya da bad girlsan.
Neden?
Seni hep yemek istiyorum, diyet bozdurursun ha. Utku sen gay misin? Ne alaka oğlum? Sabahtan beri beni yiyeceğim yiyeceğim deyip duruyor. Niyetin kayıyor ha. Başka bir yere gidiyor gibi. Burada bir gay falan bulur ayarlarız sana da. Ben değilim maalesef.
Orospu çocuğu.
Ne kadar hızlı.
Ya amına koyayım ya. Oğlum ya kurtaracaktım. Alacaktım.
Çaycı ya, çok delay var chatte.
Bunca zaman boyunca öncelikle Tuğkan abiciğime ve bu zamana kadar beni destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Çok ani bir kararla başladım bu yayıncılık hayatına. Şu anda güzel bir şekilde ilerliyor. Çok memnunum, eğleniyorum. Vallahi farklı bir hayata girmiş oldum.
Bir.
Hepinize çok teşekkür ediyorum. Nice nice eğlenceli zamanlara, nice nice mutlu zamanlara, nice nice güzel zamanlara diyorum.
Oha çok geç.
Dun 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 dun.
Neden?
Söyle neden toksik hep çekinmeden savaşır hep ön cepheden. Sense fıtıkla yapıştın hemen yere dedem. Şarkının sonunu bile göremeden. Bu diss değil dostum, bu anca bir ön eleme.
Ellerine sağlık. Ellerine sağlık.